Evet sevgili yengeçler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 5-11 Şubat arasında sevgili yengeçleri neler bekliyor? 3 tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım. Arkadaşlar sanıyorum koçlarda da çıkmıştı. Asaların 8'lisi arkadaşlar. Asaların 8'lisi de nedir? Der ki bu dönem bir takım fırsatlarla karşılaşacaksın ve çok çabuk hareket edip bu fırsatları değerlendirmen lazım. Bekleme der bu kart bizlere. Aynı zamanda iş konusunda da kariyerle alakalı artık kariyerinizin yukarıya doğru yükseliş alacağı, bir ivme kazanacağı döneme gireceğinizi sembolize eder. Bu dönem çok meşgul olacağınız ve aynı zamanda da hayatınızla alakalı olabilir, işle alakalı olabilir, aşkla alakalı olabilir. Soru sor der sevgili yengeç. Ve soruların cevabını çok çabuk alacaksın der. Ve iş konusunda bazı arkadaşlar bu dönem işle alakalı bir iş seyahati olabilir. Çoğunlukla uçağı sembolize eder ama karayoluyla da karayolu veya uçakla bir seyahat olabilir bu dönemde. Arkadaşlar çoğunluk uçaktır, nadir de olsa karayolu veya deniz yolu çıkar. Veyahut da uçakla kısa dönem bir tatil, böyle bir yerlere gitme olabilir arkadaşlar. Ve der ki hakikaten süreç başladı. Artık bir takım şeyler senin hayatında sen farkında dahi olmadan gerçekleşecek der. Fakat bu kartın da şöyle bir özelliği var arkadaşlar. Bu kart keskin cevapları sever. Evet ya da hayır. Yani olabilir mi, yapabilir miyim gibi cevapları sevmez. O yüzden de cevaplarınız da bir takım şeyler oluşmaya başladığında cevaplarınız da bunlara karşı keskin olmalı. Evet, bunu kabul ettim veya hayır kabul etmiyorum, etmedim. Şimdiki zaman kullanarak arkadaşlar. Hadi bakalım ikinci kartımız sevgili yengeçler için. Neymiş? Tılsımların kraliçesi arkadaşlar. Tılsımların kraliçesi nedir? Bu dönem gayet pratik olacağınız bir dönem ve bu dönem bedeni rahatlatan bir takım işlerle uğraşabileceğinizi sembolize eder. Yani bu ne olur? Yoga olabilir, meditasyon olabilir veyahut light sporlar arkadaşlar. Yani çok kendinizi yormadan, böyle sıkılmadan yapabileceğiniz bir takım ufak tefek böyle sporla alakalı bedeninizi rahatlatıcı veya masaj olabilir, akupunktur olabilir. Neden olmasın? Bir takım işlerle uğraşabileceğinizi sembolize eder. Aynı zamanda da maddi rahatlığı sembolize eder. Bu dönem birazcık daha maddi anlamda rahat olabileceğinizi sembolize eder.
Sabırlı olacağınız bir dönem. Fakat arkadaşlar negatifi de şu. Kıskanç derecede boğucu, kıskanç derecede. Tam tersi. Boğucu derecede kıskanç olacağınız bir dönemi sembolize eder. O yüzden de sevdiklerimizin kalbini birazcık kırabiliriz bu dönemde. Kırmamak adına lütfen o kıskançlığı uygun bir balansta tutturursanız çok iyi olur diye düşünüyorum. Karşımızdaki kişinin karakterine entegre edersek nedir? Çok pratiktir. Bedeni rahatlatan işlerle meşguldür. Yani fix hayatında bunun disiplini vardır. Yani yogadır, meditasyondur veyahut işte pilatestir, light bir takım sporlardır. Maddi anlamda rahattır. Maddi rahatlığa sahiptir. Güzel yemek yapar. Arkadaşlar sabırlıdır. Her zaman kenarda parası vardır bu kişinin. Ve yazlıkçı tayfadır arkadaşlar. Yazlığı çok sever. Yani tatile nereye gidelim desen der ki yazlığa gidelim. Veyahut işte ev kiralayalım bir yerde. Orada tatil yapalım. O tarz bir kişidir arkadaşlar. Ve eski eşyalarından çok zor kurtulur bu kişi arkadaşlar. Hadi bakalım sevgili yengeçlerin son kartı. Sevgili yengeçler, tılsımların üçlüsü. Tılsımların üçlüsü de nedir arkadaşlar? Bu dönem bir ekip çalışması içerisine girebilirsiniz. Ekiple yapılan işler, bir takım şeyler üretebilirsiniz. Üretkenliğinizin çok yüksek olacağı bir dönem bu dönem arkadaşlar. Aynı zamanda tadilat. Evinizde tadilat olabilir veyahut apartmanınızda bir takım tadilatlar yapılması gerekiyordur ve apartmanca toplanıp bu konu hakkında bir toplantı yapabilirsiniz. Eğitimde yükselmeyi sembolize eder arkadaşlar. Bazı arkadaşlar bu dönem eğer yükselmek istiyorlarsa eğitimde, atıyorum işte A1 seviyesindesinizdir İngilizce'de. Kursa gidip bunu B1 seviyesine veya C1'e, C2'ye yükseltmek istiyorsunuzdur. Tam zamanı arkadaşlar. Bir takım kurslara yazılabilirsiniz bu dönemde. Sizin için çok çok faydası olacaktır ve çok faydasını göreceğiniz bir dönemi sembolize eder. Fakat bir de şöyle söyleyeyim arkadaşlar, ilişki konusunda da özellikle cinsellik konusunda Arkadaşlar herkesin kendi hayatı ve herkesin meşrebi farklı. <laughs> Cinsellik konusunda da 3 veyahut daha fazla kişinin olacağı cinsel aktiviteyi sembolize eder. Aynı zamanda tılsımların üçlüsü sevgili yengeçler. Evet sevgili yengeçler, sizler için 5-11 Şubat 2024 tarot yorumum böyleydi. Şubat ayının full versiyonunu kanalımdan izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.